Elbette koronavirüs önlemleri kapsamında sosyal mesafe konusu önemli. Evlere kapandık diyebiliriz. O sosyal izolasyonu sağlamak için hala yirmi yaş altı ve altmış beş yaş üstü için de sokağa çıkma kısıtlaması devam ediyor. Haliyle aslında ev yaşamının önemi bir kez daha ortaya çıkmış oldu. İşte bu sıcak başlığı konuşacağız. Mimar Nihat Şen canlı yayında konuğumuz. Nihat Bey, yayınımıza hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Hoş bulduk Hasan Bey. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkürler. Şimdi eve kapandığımız bir dönem yaşıyoruz. Ev hayatının kıymetli ve değerli olduğunu gördük ve aslında biraz da Türk mimarisiyle başlamak isterim bu süreçte. Son dönemde yeni yapılan modern binalara baktığımızda Fransız balkon diye tabir edilen daha küçük balkonların kullanılmaya başlandığını gördük ama bu süreçte o bizim bildiğimiz büyük balkonların ne kadar faydalı olduğuna, bir yaşam alanı sağladığına şahit olduk. Türkiye'nin mimarisini bu süreç sizce nasıl etkileyecek?
Şimdi Hasan Bey, öncelikle e, Anneler Günü yaklaşıyor. Tüm annelerin Anneler Günü'nü kutlamak istiyorum.
Teşekkürler. Biz de buradan kutlayalım şimdiden.
Şimdi bu, bu, evet, bu pandemi süreci esasında bizi biraz kendimize getirdi. Bizi kendi özümüze döndürdü diyebilirim. Çünkü bizim yaşam kültürümüze e, uygun alanlarda yaşamadığımız için bugün bu pandemi sürecinde biz psikolojik bir travma ile karşı karşıya kalıyoruz.
Evet.
Nedeni de şu, mesela sokağa çıkma yasağı ilan ediliyor. Saat on ikide bitiyor. on ikiyi bir geçe herkes meydanlarda. Yani biz toplum olarak Hasan Bey böyle kapalı yerlerde kalmayı seven bir toplum değiliz.
Evet.
Biz böyle e, rahat, çevre e, ile iç içe olan, doğa ile iç içe olan, toprakla iç içe olan bir e, yapıya sahibiz. Halbuki eski yapılarımıza baktığımızda bizim bir antre e, geleneğimiz vardı. Bu antrede biz e, üzerimizi, ayakkabılarımızı çıkarırdık kapalı bir ortamda.
Evet.
E, evet. Askıya sardık. Hatta antreye kapısı açılan lavabo ve tuvalet bölümleri vardı. Elimizi yüzümüzü burada yıkayarak biz evlerimize girerdik. Bugün bu pandemi sürecinde biz çarşıda, pazarda, markette alışveriş yaptıktan sonra ne yapıyoruz? Aldığımız poşetleri balkona veya dinlenme odası dediğimiz sonradan yarattığımız alanlarda bekletme yaptıktan sonra esasında içeri alabiliyoruz. Esasında bizim eski kültürümüz belki de bunları çok önceden gördü ve çözdü. Bir kiler alışkanlığımız vardı. Aldığımız alışverişleri biz o kiler ortamında e, muhafaza ettik, orada bekletirdik. İhtiyacımız olduğunda kilerden alırdık, mutfakta kullanıma geçerdik.
Evet.
Evet. Bugün bunların ne kadar e, ihtiyaç e, olduğunu yaşayarak öğrendik. Bir de tabii e, yaşadığımız e, Bu e, modern yapılar bizim e, insan olarak ürettiğimiz elektriği de kendi üzerimize yönelten bir yapıyı barındırdığı için e, biraz tabii ortamda bulunan e, o elektriği de kendi üzerimize çekmemizden kaynaklı psikolojik esasında biraz böyle gerginlikler de yaşanabiliyor. Aileler arasında iletişim bozukluğu olabiliyor. Balkonlarımızın sizin de ifade ettiğiniz gibi ne kadar önemli olduğunu gördük. Biz doğayla barışık bir insanız, toprak insanıyız.
Evet.
Havayla temas, temas etmemiz lazım. Temiz oksijen almamız lazım. E, o e, güneş enerjisini hissetmemiz lazım. Bunu Fransız balkonlarında tabii elde etmemiz çok zordu. İşte bu pandemi sürecinde geniş balkonları, e, evlerimizin balkonlarında oturabilir, sohbet edebilir, temiz hava ihtiyacımızı orada karşılayabilirdik. Belki evet diyorum ki ben artık bu pandemi sürecini bir fırsat bilerek bundan sonra yapılacak olan e, inşai faaliyetlerde, özellikle konutlarda bizim evet.
Evet.
özümüze, yaşam kültürümüze uygun artık planlamalara ve yerleşim odaklarına geçmemiz lazım. Mutlaka bunları dikkate almamız lazım. Artık yeni dünya bu. Bugün pandemi sürecinin ne kadar süreceği belli değil. üç ay, beş ay, belki yıllarca sürecek değil mi Hasan Bey?
Evet. Evet, evet.
Belki biz aylarca evlerde kalmak zorunda kalacak. Bizim aile içi ilişkilerimizi de çok e, önemli ölçüde etkileyen bu fiziki ortamların ne kadar önemli olduğunu şu geçirdiğimiz iki iki buçuk aylık süreçte anladık. Eğer mevcut evlerimizi eğer yeni evlerle e, değiştirmeyeceksek, mevcut evlerimizde ve bu yaşam kültürümüzde ve bundan sonra olabilecek yeni dünya düzenine uygun şekliyle mutlaka değiştirmemiz ve tadilatlar yapmamız lazım. Aile içindeki ilişkileri de çok etkiliyor.
Evet, kesinlikle. Evet. Tabii diğer taraftan yine bu süreçte yaşarken bir gerçekle de karşılaştık. O hani modern diye tabir edilen binalarda aslında çok da insani yaşam alanlarının oluşturulmadığını bir kez daha hissettik ve fırsat bulanlar, yani en azından o iller arası seyahatin olmadığı yerde yaşayanlar kendilerini köylerine attılar. Yani kırsal alanda hani bizim yıllarca modernleşmeyi hep överekten kırsaldan uzaklaşmayı bir e, yani bir başarıymış gibi sunduk ama son noktada geldiğimiz gün itibariyle aslında o hayatın ne kadar kıymetli olduğunu da bir kez daha görmüş olduk.
Evet.
Aslında orada biraz daha özerk bir alana sahip olmak, yani eviniz var, bahçeniz var, çok katlı bir yerde değilsiniz ve o birbirinden uzak yapılar içerisinde daha steril ve aslında izole bir yaşam sürmeniz mümkün. Şehir yaşantısının o yoğunluğundan kurtularak. Dolayısıyla aslında şunu da bu süreç sorgulamaya sebep oldu. Yatay ve bahçeli bir mimarinin gelişmesi bundan sonra Türkiye için mümkün mü sizce hocam?
Ee, tabii ki mümkün. Esasında belki bu pandemi süreci olmasaydı biz bunların farkına varmayacaktık.
Evet.
Biz bu modernleşen dünyada Hasan Bey, biz robotik bir yaşam şekliyle robotik yaşam alanlarında esasında hapsedildik. Biz evlerimizde, eşimizle, çocuğumuzla sohbet edilemez noktadaydık. Bu pandemi sürecinde biz çocuğumuzla, ailemizle konuşur olduk. İletişim halinde olmaya çalıştık. Ancak farkına vardık şimdi oturduğumuz evlerin bizim sağlığımız için ne kadar önemli olduğunu, değil mi?
Evet.
Yani e, biz e, enerji üreten, dokunan, hisseden insanlarız. Biz çünkü insanlarla konuşmak durumundayız, onlarla sohbet etmek durumundayız, havayla temas etmek durumundayız, ekip biçmek durumundayız. Bu pandemi bize insan olduğumuzu hatırlattı Hasan Bey. Bu nedenle bundan sonraki süreçte de mutlaka yeni dünya düzeninde, özellikle büyük şehirlerde tabii kentsel dönüşümün ne kadar önemli olduğunu bir kez daha burada vurgulamak istiyorum. Yapılacak olan kentsel dönüşüm çalışmalarında mutlaka bizim özümüze dönük dönüşüm modellemelerini yapmamız lazım. Biz esasında farkında olmadan Hasan Bey bu pandemi sürecinde özümüze dönük bir zihinsel dönüşümü de yaşadık. Siz ifade ettiniz, imkanı olanlar köylerine, bağına, bahçesine gittiler.
Evet.
Orada mutlu oldular. Ben bile böyle bahçeli evime gittim. Orada toprakta, çiçekte, ağaçta e, meşgul oldum. Ve inanın bugüne kadar hissetmediğim mutluluğu hissettim. Ailemle ilişkim çok daha genişledi. Bunu milyonlarca insan esasında ihtiyaç hissediyor. Ve bunun büyük şehirlerde de mutlaka dönüşüm çalışmalarıyla yapabileceğini söylüyorum. Tabii bunu yaparken de Hasan Bey mutlaka imar planlarının, plan notlarının, imar yönetmeliğinin de artık bu pandemi sonrasında yeni dünya düzenine dönüşümünde artık e, bu kanunların ve e, yönetmeliklerin de mutlaka revize olması lazım. Eğer bahçemiz yok ise bir geniş balkonlu evimizde veya terasımızda toprakla uğraşabiliriz, çiçek ekip bökebiliriz. Yani bugün bir saksıda fasulye, domates yetiştirebiliriz.
Evet.
E, bunlar bizim için insani değerler. E, bu dönüşüm sürecinde mutlaka büyük şehirlerde bunlara dikkat etmemiz gerektiğini ifade etmek istiyorum.
Tabii yine e, Nihat Bey, son dönemde evlerde geçirilen zamanların artmasıyla birlikte bu faturalara da yansımış durumda. Bu faturaların azaltılması noktası da önemli ve tabii ev mimarisine yine geliyoruz. Elektrik faturasını azaltma noktasında önemli kalemlerden birisi de doğalgaz için de geçerli. Özellikle ısınma maliyeti. Güneşin verimli kullanılması adına önümüzdeki dönemde bugünün zorluklarından yola çıkarak ne gibi dersler çıkarabiliriz? Yeni binalarda, yeni evlerde güneşin daha çok kullanılması ve verimli kullanılması adına ne yapılabilir?
Şimdi çok güzel bir noktaya temas ettiniz. Bizim için enerji ülke ekonomisi olarak da çok önemli.
Evet.
Biliyorsunuz e, bütçemizin büyük bir e, çoğunluğu e, ithalat anlamında e, enerjiye gidiyor. Güneşi boş, çok e, bol olan bir bölgede yaşıyoruz. Şimdi İstanbul'u baz alalım e, Hasan Bey. İstanbul'da yaklaşık bir milyon altı yüz bin civarında yapı stoğu var ve milyonlarca metrekare çatı demektir bu.
Evet.
Halbuki bu atıl olan çatılarımızda biz güneş enerji panelleriyle, yenilenebilir enerjiyle hem ülke ekonomisine hem de aile bütçe ekonomisine ciddi katkılarımız olabilir. İşte o nedenle bu dönüşüm modellemelerinde öze dönük yapılan inşaatlarda artık bu yenilenebilir enerjiyi de binalarda mutlaka ilave etmemiz lazım. İlave bir mali külfet getirse de kullanım sürecinde mutlaka bize ekonomik anlamda ciddi katkıları olacağı kanaatindeyim ve ülke ekonomisine de çok ciddi katkıları olacaktır. Sadece enerji değil Hasan Bey. Bugün on yıl sonra dünyada ve Türkiye'de kuraklıktan bahsedilirken biz maalesef yağan yağmurların, akan e, suların denize akıtılmasıyla bu yağmur sularını da biz kullanamıyoruz.
Evet.
Biraz önce ifade ettim, gene İstanbul'u örnek vereceğim. bir milyon altı yüz metrekare çatıya alan bir milyon altı yüz bin e, bina bulunan İstanbul'da milyonlarca çatıda akan sular maalesef yollardan, ara sokaklardan denize gidiyor. Halbuki biz bunları belirli toplama havzalarında biriktirebiliriz. Hem kullanım suyunda hem de arıtma e, ilave edilerek e, içme suyu olarak dahi bunları kullanabiliriz. Size bir çalışma olarak şunu ifade edebilirim. Eğer İstanbul gibi metropol bir şehirde biz şu dediğim çalışmaları yapabilirsek, inanın İstanbul'un su ihtiyacının sadece yüzde yirmi yedisini çatılardan gelebilecek bu yağmur sularından elde edebiliriz. Bu ciddi bir şeydir. Eğer biz barajlarda önümüzdeki yaz aylarında su seviyesi azaldığında İstanbul ciddi anlamda su sıkıntısı çekecek. Biz ne kadar taşıma suyuyla e, değirmeni döndürebiliriz? Halbuki Cenab-ı Allah'ın verdiği bize doğadan gelen birçok şeyi enerji anlamında, kullanım alanında biz bunları değerlendirebiliriz. Gene biz özümüze dönük eski binalara, atalarımızın yaptığı eski evlere baktığımızda hatırlarsanız eski evlerimizin taşlık dediğimiz bölümlerinde su sarnıçları vardı.
Evet. Evet.
O çatılardan gelen e, yağmur suları bu su sarnıçlarında biriktirilirdi ve buradan kullanılırdı.
Yeniden Amerika'yı yeniden keşfetmenin bir anlamı yok. Biz özümüze dönelim. Biz kendimize dönelim. Biz milli değerlerimize sahip çıktığımız takdirde inanın biz bunların üstesinden gelebiliriz ve gelebilecek tehlikeleri de şimdiden önleyebiliriz. Tabii bu güneş enerji panellerinin yapılması, yenilenebilir enerjinin yapılması, biraz önce ifade ettiğim su gibi örneklerin de biz insanlara düşen bir takım e, kullanımdan kaynaklı tedbirler de yapmamız lazım. Evdeki kullandığımız elektrikli eşyaların ve evde tükettiğimiz elektriği bilinçli bir şekilde tükettiğimiz takdirde faturaya gelen miktarlarda azalma olacağını söyleyebiliriz.
Evet.
Evet. Evde e, kullandığımız suyu da bilinçli olarak kullandığımızda inanın yılda dört kişilik bir aile yüz elli ton su tasarrufu sağlayabilir Hasan Bey.
Nihat Bey, aslında bu sizin söylediğiniz son anlattıklarınız önemli.
Bunları biz...
Son yıllarda karbon ayak izini azaltmak adına önemli çalışmalar yapılıyor ve verimli ev mimarileri üzerine ciddi çalışmalar olduğunu biliyoruz. Yani kendi kendine yetebilen mimariler.
Evet.
Diğer taraftan yine konuşulan konulardan birisi karbon ayak izini azaltmak adına hani yiyecek stoğu noktasında yerel olarak üretip tüketmek anlamında ki özellikle son yıllarda yapılan çalışmalardan birisi de toprak olmadan suyla yani ihtiyacımız olan sebzelerin üretilmesi noktasında ciddi çalışmalar var.
Kesinlikle.
Bu yaşananları da göz önüne aldığımızda daha verimli ve karbon ayak izinin olmadığı bir ev ortaya çıkarmak için nasıl bir zihniyetle hareket etmek gerekiyor?
Ee, şöyle, önce tüm toplum olarak e, bir e, bilince varmamız lazım. Artık hep e, başa döneceğim ama bu pandemi biraz bizi kendimize getirdi. Kendi kendimize yeten bir toplum olmak durumundayız. Artık tüketen toplumdan üreten bir toplum haline, yani bundan kırk yıl, elli yıl öncesine mutlaka dönmemiz lazım.
Evet.
Kendi kendileri oynanmamış, kendi öz milli tohumlarımızla bu üretimleri yapabiliriz. Bugün artık topraksız domates üretebiliyoruz. Topraksız salatalık üretebiliyoruz. Yani toprak olmadan da üretimler yapabiliyoruz. Bu nedenle biz enerji kadar, su kadar da besin bizim için çok önemli. Eğer siz bir araca bir akaryakıt koymadığınız takdirde aracın gitmesi mümkün mü? İşte biz insanoğlu da mutlaka gıda olarak tüketmek durumundayız. Tarımın ne kadar önemli olduğunu şimdi anladık.
Evet, bir kez daha anlamış olduk.
Yani üç, üç günlük bir sokağa çıkma yasağında vatandaşlarımız manavlara, marketlere git talan ettiler değil mi? Aç kalmamak için. O yüzden milli şuurla, kendi genlerimizle, kendi milli tohumlarımızla tekrar tüketen değil, üreten toplum haline mutlaka gelmek durumundayız. Artık dünya, önümüzdeki yeni dünya düzeninde tarım birinci sıraya gelecektir. Enerji tabii en önemli ama Aç o insan aç kalamaz. Aç kalan insan her şeyi yapar. Bu nedenle atıl olan topraklarımızı işler hale getirmemiz lazım. Metropol şehirlerden tekrar kırsala ve köylere göçü teşviklememiz lazım. Bu teşviki yaparken de üç beş baş hayvan vererek veya senin köye döndüğünde nakliyeni karşılayacağım demekle bu e, göçü terse döndüremezsiniz.
Sanırım daha planlı ve verimli bir sistem olması lazım.
Kesinlikle.
Yani oraya gittiğimizde yani kalkacağız, evet köyümüze yerleşeceğiz ama sağlık e, hizmetini nasıl alacağız? Çocuklarımız büyüdüğü zaman nitelikli eğitime nasıl ulaşacaklar? Aslında bu uzun soluklu ve çok ciddi bir planlamayı içeren bir süreç sanırım, değil mi?
Hasan Bey, bu çok zor bir şey değil. Bakın köylerimiz boşaldı. Köylerimizde kalan büyüklerimiz maalesef çok azaldığı için gençler, çocuklar büyük şehirlere gittiler ve kalan yaşlılar da maalesef e, hayvanlarını barındıramadılar. Artık köyde yaşayanlar marketten süt alıyor, marketten yoğurt alıyor, marketten yumurta alıyor Hasan Bey.
Evet, ne yazık ki.
Artık biz bun, bakın biz artık bunlardan vazgeçmeliyiz. Şimdi büyük şehire giden gençlerin kırsala göçüşünü bu zamana kadar verilen teşviklerle çözemezsiniz. Artık kırsalda da büyük şehirdeki olduğu gibi çocukların sağlıklı, verimli eğitim alabileceği okul eğitim sistemini, sosyal donatılarını, yani büyük şehirde bulabildiği imkanları da siz kırsalda da yaratmadığınız müddetçe ve ürettiklerini de kendi aile bütçelerine ekonomik katkısını sağlamadığınız müddetçe bu gençlerin geri kırsala veya köye dönmelerini sağlamanız mümkün değil. Onların ekonomik olarak güçlenmelerini sağlayacak bu projeleri hayata geçirmeniz lazım. Bunlar zaten bizim geçmişimize olan şeyler. Diyorum ki eğer siz kentten kırsala veya köye göçü teşvik etmek istiyorsanız kentte olan o insani ihtiyaçları nedir? Spor alanından tutun kafelere varıncaya kadar, e, kültür merkezlerine, kütüphaneye varıncaya kadar, e, okullara varıncaya kadar o gençlerin büyük şehirde ihtiyaç hissettiği e, sosyal tesisleri de kırsalda belirli merkezlerde yapmadığınız müddetçe gençler gene kente, büyük şehre gitmek zorunda kalacaklardır.
Evet.
Eğer siz bunları köylerde ve kentlerde e, yapar iseniz Avrupa'da olduğu gibi modern hayatı da köyde yaşamış olacaklar, hem de sağlıklı ve özlerine dönük bir şekilde yaşamış olacak. Bunun için de toplumsal bir projenin çok zor değil, çok büyük maliyetler de gerektirmez bunlar. Bunları hayata geçirmemiz lazım.
Nihat Bey, çok teşekkürler. Kıymetli bilgilerinizi ve görüşlerinizi bizimle paylaştığınız için.
Rica ederim.
Aslında bu süreçte bir gerçeği gördük. Çarpık bir hayat düzeni kurulmuş. Bunun e, doğa yoluyla farkına vardık, yani bu virüs sayesinde. Bunun düzeltilmesi lazım. Daha insancıl bir hayat standardıyla ve tabii ki üretim modelleriyle birlikte elbette bu süreci başarılı bir şekilde atlatacağımızı düşünüyoruz.
Kesinlikle.
Bunlardan ders çıkarmak lazım.
Son cümle bir şey söyleyebilir miyim Hasan Bey?
Buyurun.
Son cümle. Bakın, öze dönük zihinsel dönüşüm modellemesini yaparak Türkiye'de var olan kentsel dönüşümü özüne ve kriterlerine uygun bir şekilde kırsaldan şehirlere, turizmden sanayiye varıncaya kadar yeniden e, dizayn etmek durumundayız, yeniden revize etmek durumundayız, vakit kaybetmeden.
Çok teşekkürler. Umarız yetkililer bu çağrınızı duymuşlardır. Bir an önce de adım atılır ve gereken yapılır. Çünkü olması gerekeni aslında konuşuyoruz. Çok teşekkürler.